Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün piramitlere her zamanki gibi çok sağlam bir atlayış yapıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor diyoruz. Ve bize hemen bir silah lazım. Oo, harbiden kalabalık ha. Gir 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 gir. Aa, Thompson ver abicim, ver abicim. Lan nasıl vuramadım ben onu? Aha. Şarjör değiş hemen. Hop. İner inmez öldü, tamam güzel. Lan kafamıza adamlar düşüyor, ne oluyor ya? Sen de gittin. Güzel. Ha, karşı önümüze çıkacak şimdi. Karşıdan biri geldi. O sen silah mı bulamadın? Çok iyi gidiyoruz. Şu adamı bitirebilir miyim ya? Yok, bitiremedik. Tamam. Bu adamı bitirmeyeceğim. Mermi çok az. Aa, karşıdan koşuyor. Tamam, bu da gitti. Abi leş, leşimizi çaldılar. Ulan var ya, biri daha geldi bu arada. Yine leş gitti, görüyor musun? Mermi olsaydı bitirirdim. Bak yine leşlerimizi çalıyor. Vurduğumuz adamları çalıyor ya. Adamın resmen önüne ziyafetle leş koydu. Gel gel, leşlerimi çalan, sen, çalan sensin değil mi? Sana neler yapacağım oğlum, bekle sen. Sana işkence edeceğim, bekle. Ha bak nasıl kaçıyor. Atladı aşağıya. Ha şu önümdeki duvarda bak. Tipe bak. Geldim oğlum. Niye leşlerimi çalıyorsun? Ayıp değil mi ya? Sana üç leş, üç dört leşimi kaptırdım ben var ya. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Aha. Lan bot zannettim var ya, gerçekmiş. Altımızda da birileri var. Aha, arkadaşını tutuyor. Oo. Aa, direkt altı leş oldu, tamam. İ-, iki leş mi vardı? Aha, altımızda da birileri var. Lan ben bunların seslerini baygın olarak duydum. Neyse, sıkıntı yok. sekiz leş, altmış altı kişi kaldı. Şuraya hemen müdahale etmem lazım. <clears throat> Şu M on altıyı aldı. Şimdi mermi sıkıntısı yaşayabilirim her an. Geliyorum oğlum. Aha, karşıdan koşuyor biri. Şunu tekliye al. Lan öldü diye bırak. Abi çok sağlam vurdu ya. Öldü diye bıraktım yine ya. Abi şu hatayı yapıyorum her zaman iki gibi. <clears throat> Bir gün öleceğim ama şu hatadan hayırlısı. Öldü diye bırakıyorum. Niye bırakırsın ki ya? Ama sizi öldüreceğim oğlum.
Neredesiniz? Ha, önümdeki ses var aynen. Merdivende geldi. Nereye geliyorsun? Arkadaşın nerede? Kankin nerede? Bir dakika. Şurada bir reload atayım hemen. Hiç riske atmayayım seni. Neredesin? Tamam. Oğlum direkt piramitlere gelsenize ya. O kadar sağlam oynadığınızı düşünüyorsanız. Yani köşedeki evlere atlamak varken piramitlere gelin bence. Hiç gerek yok. Şimdi buna baktık zaten. Uzi'yi alalım hemen şuradan. Yok lan, Berili'yi aldım. Karıştırıyorum arkadaşlar silahları. Aha şuradan dokuz milimleri daha. Scar'a geç. Scar'a geçelim ya aynen. Aha bot geliyor. Evet biraz kel olmuş olabilir. Ama sonradan toparladım spreyi. Güzel gidiyoruz ya. <clears throat> Piramitlerden on bir kill. Güzel abi. elli beş kişi var. Bu, bunu biz yirmi yirmi beş yaşa tamamlarız yine her zamanki gibi. Tabii arkadaşlar şansımıza daha çok daha adam çıkarsa karşımıza daha güzel şeyler yapabiliriz daha tabii. Şu adamları da tutuyorum. Bu adamların hepsini biz vurduk. Ya abi daha e, ilk baştaki adam var ya, o loot'u güzelmiş bak o adamın. O leşlerimizi çalmasaydı şurada benim rahat on beş yaşım vardı. Kaç tane leşimiz? Aha önümde. Lan gerçek. Abi sen ses kasmıyor musun kanka? Sen hiç ses kasmıyor musun? Gözünü seveyim. Aha dur, arkadaş da yerde yatıyor. Tamam. Hadi be. Abi piramit kalktı ya. Ulan var ya yetişemedim ya. Hiç takip etmedim bak ya. Ulan. Binerdik boss'u öldürdük, A V M alırdık oradan var ya. Neyse demek ki oyun böyle oldu, oynamamızı istedi bizim. O zaman Rush'a devam ki ediyoruz. Hemen şu adamın loot'una bakıyorum arkadaşlar. Sonra şu N V yönünde bir tane buggy var. Şurada tabii ki de bir ağrı kesici içmezsek olmaz. Yani koskoca piramitlerden on üç kille çıktık. Oo. Bak bunlar da kıyı köşeden evlerden loot yapan tayfa. Sonra piramitleri basmaya geliyorlar tabii. Ama bu piramitlerde bir vortex olduğunu bilmiyorlar arkadaşlar. Bence güzel gidiyoruz. Şimdi şu buggy'yi alacağım, bir Pochinki, Rozhok, School. Buralarda garanti adamlar oluyor. Ben ne zaman böyle piramitlere atlasam garanti Pochinki, School, Rozhok yaparım. Diyor bak O M P atıyor değil mi? Susturucu takmış O M P'yi. Biliyorum ya abi, Pochinki'de adam oluyor ya yüzde yüz. İnşallah bir takım vardır karşımda şu an. Önümde bu arada, önümdeki duvarda herhalde sesini aldım.
Bu arkadaşa ne yapmamız lazım şimdi bizim? Nasıl bir yol izleyeceğiz bilmiyorum abi. Bu ekip, ekip de olabilir karşımda. Ama tek büyük ihtimal. Çünkü ekip olsaydı direkt üzerime rushlarlardı diye düşünüyorum ama. Ben, ah gördüm. Mavi kaskı var. Lan. Şu anda önündeki duvarda. Dur oğlum sen öleceğim birazdan dur. Şuradan ben sana atlar mıyım? Tabii ki de atlarım. O baygın kaldı yalnız. Sen bir öl de ben bitireyim seni. Bunun kankileri olabilir bu arada.
A few moments later.
Alanı bu adam attı değil mi? Ben biliyorum abi. Kırmızı alanda garanti adam oluyor. Normalde boş yere atmaz o kırmızı alanı. Karşımda şu anda bir ekip olabilir. O yüzden şuraya bir coverlı duracağım. Burada buggy'sini bırakmış. Maksimum iki kişi o zaman bu adamlar. Neredesin? Aha. Gördüm. Nereye bakıyorsun? Aa direkt öldü. Tek kişiymiş. Garibim be. Burada botu mu öldürdün sen? Ulan var ya, daha erkenden görseydim bu adamı. Öldürürdüm ya. Of. Ama sıkıntı yok. Bir tane bot leşimiz gittiği için hiç üzülmeye hiç gerek yok arkadaşlar. on beş leşimiz var. yirmi yedi kişi kalmış. Şimdi ben nereye gidebilirim? Piramitlerde kalsam mı acaba? Buraya sonradan lootlamaya gelen ekipler oluyor. Kalabilirim. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Orada güzel geçen vuruşlarımı, güzel olan vuruşlarımı, kliplerimi hep oraya atıyorum. Hatta en son gönderide bayağı sağlam bir leş almıştım piramitlerde. on dört leş almıştım. Sonra kırmızı alana uçtum arkadaşlar. Aynı böyle güzel bir maç çıkartıyordum. Sonra kırmızı alandan bir geçeyim, bir şey olmaz bize vurmaz dedim. Kırmızı alan tak dedi, bir düştü gitti arkadaşlar. Piramitlerden on dört leşle çıkmıştım. Gitti yani. Sağlık olsun, yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ki gelmişler. Bot taklidi yapıyor herhalde arkadaş. Lan bot değil bu. Vallahi bot değil. Bak adam öldürmüş. Niye bot taklidi yapıyorsun ki kanka? Ee, şimdi ben mi sana geleyim, sen mi bana geleceksin? Değişik oynuyor. Oh. Lan öldü diye bıraktım. Fark ettiyseniz direkt ateşi çektim arkadaşlar öldü diye. Ben buradan gidiyorum abi. Şöyle daha sağ... Buggy de durmuş. Abi bu evler dolu ya. Dolu dolu adam var. Neredesin lan? Lan? <laughs> Ciddi misin? Oha! Lan oha! Hayatımda öldürdüğüm en komik adam arkadaşlar. Ulan var ya, yok böyle bir şey.
<laughs> Vallahi ben böyle ölseydim şahsen oyunu silerdim. Ciddi diyorum, adamı hiç görmedim. O üstümü... Biz adam öldürmedik arkadaşlar. O intihar etti. Yani üstümüze doğru atladı. Bu arada karşıdan da bir bot geliyor. Sen de gel bir kanka. Seni de bir ezeyim şöyle. Tekerleklerimize yamuğ. Ama daha demin öldürdüğümüz adam bayağı komikti ya. Bu nedir aga ya? Bir dakika. Oo, iki ekip birbirine girdi. Abi bütün oyun burada. Bütün oyundaki adamlar on bir kişi burada. Bir dakika geliyorum oğlum. Toros'tayım. Bu arada piramidin altında bir ekip var. Aa, sesini aldım derken. Lan. Ulan kaçmasaydı ölüydü. Abi hiç sevmiyorum bu piramit altını ya. Aha önümde. Seni almam lazım kanka. Öldü. Öldü. Şu an garanti öldü. M S'im. Bir dakika. Bir dakika son adam. Hop Uzi. Uzi'nin gözünü seveyim ya. Abi bak benim pingim yüksek. Şu an yüz altmış dokuz arkadaşlar. Sol alt köşede görüyorsunuz. Karşıdaki adamın da pingi yüksekti. Bu yüzden adam ışınlandı. Videodan da görmüşsünüzdür hatta. Sağa sola ışınlandı, bir şeyler yaptı. Aklım gitti. Öldüm dedim ya. Ulan var ya dokuz milim yok mu kimsede be? Adamların ismini Toroslular koyduk arkadaşlar. Lan iki ekip birbirine mi girdi? Bekle oğlum, çatışmayın lan. Geliyorum oğlum, bekle bekle bekle. İçimden bir ses ne diyor biliyor musunuz? Bunlar bizim arabayı patlattı. Dur dur. Lan oğlum hangisine sıkacağım şaşırdım. Dur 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 dur. Arabaya mı sıkayım, şeye mi sıkayım ya? Bir dakika. Biraz kötü gitti, sonradan toparladım. Görüyor musunuz abi? Arkadaşlarını nasıl sattılar? Benim de kaçmam lazım. Ama bunlar benim Uaz'da bir şeyler yaptı arkadaşlar. Burada ekipler çatışmadıysa bunlar benim yüzde yüz Uaz'ıma sıktı. Bu nedir ya? Abi siz araba bak Uaz'ı patlatmışlar ya. Araçtan duman atıyor ya. Siz ne tür bir psikopatsınız ya kardeşim. Bizim Uaz'da benzin yoktu değil mi? Abi çok şey kaldım. Bu nedir ya? Seyfe düşmezsem iyi. Harbiden çok şey kaldım.
Şu sağda solda bir araç da mı yok be? Ben safe vuruyor mu abi? İnşallah vurmuyordur. Vuruyor. Hayvan gibi vuruyor ya. Ben öldüm kesin. Abi yapma. Bu kadar saçma ölemem ya. Şurada birincilik var ya. Yok ölmeyeceğim lan. Geliyorum oğlum. Pes etmek yok. Geliyorum. Bekleyin. Ama alan biraz daha az vursan kardeşim ya. Ne biçim vuruyorsun lan? Bu kapandığında ben öldüm. Arabada benzin de yok. Abi hadi elim uyuştu ya. Elim çok kötü uyuştu şurası. Abi harbiden yakıt yok. Doldur hemen. Bunlar inşallah beni şeyde beklemiyordur diyeceğim. O abi safe çok kötü vuruyor be. Yapma be, gözünü seveyim be. Araca sıkıyorlar. Kit döner mi? Hadi lan. Döndüm. Abi yapma lan. Hadi be.
Abi çok güzel maç gitti ya. Ben bu maçı birincilikten taçlandırdım arkadaşlar. Eğer ki orada safe'i uzak atmasaydı gerçekten alırdım. Bu adamları da alırdım ya. Ulan be, çok güzel maç gitti be. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok ama o piramitten yani olumsuz yanlarına göre olumlu yerleri de oldu maçın. O piramitten yargı dağıtış da on üç leşle mi çıktık? on üç leşle yargı dağıttık arkadaşlar orada. Sonra gittik Pochinki derken sonra Pochinki'yi bastık. Sonra buraya geldik, bir ekibi temizledik. Ekip de sağlamdı yani. Birinde pink vardı, neredeyse bizi öldürüyordu. Bence güzel maçtı arkadaşlar. Atılmayı hak etti. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Ee, ayrıyetten de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.